ICTMEDIATV'den herkese iyi akşamlar. Ben Oğuz Eren Ege, gün özetiyle karşınızdayız. Türkiye açısından stratejik öneme sahip ürünlerin yerli ve milli imkanlarla üretilmesini amaçlayan teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı kapsamında üretimde yapısal dönüşüm başlıklı 3. çağrı başvuruya açıldı. Söz konusu çağrıyla temel olarak makine sektörüne ait ürünlerin orta yüksek ve yüksek teknoloji düzeyindeki sektörler için önemli olabilecek kritik ham maddelerin üretiminin desteklenmesi hedefleniyor. Ar-Ge, yoğun makine sektörü, sahip olduğu yüksek katma değer oranı, teknoloji üretimini zorunlu kılması, yatırımın maliyetlerini düşürmesi ve nitelikli personele yönelik istihdam alanı oluşturmasıyla tetikleyici güce sahip lokomotif bir sektör niteliği taşıyor. Kritik ham maddelerin yerli üretimi ise dışa bağımlılığı ve dış ticaret açığını azaltmanın yanı sıra pek çok sektöre girdi sağlayarak daha önce mümkün olmayan yerli üretimi mümkün kılacak, aynı zamanda istihdam üzerinde de olumlu etki yaratacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, uçtan uca yerli ve milli 5G projesi kapsamında geliştirilen ürünlerin tanıtılacağı 5G yerli ürünler lansman toplantısına katıldı. Toplantıya Bilgi Teknolojileri Kurumu Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan da katıldı. Ulaşım ve haberleşme sektörlerinin sosyal ve ekonomik olarak hayatın merkezinde yer aldığını dile getiren Bakan Karaismailoğlu, Haberleşme Teknolojileri Kümelenmesi üyesi 14 firmamızın ve 3 mobil işletmecimizin katılımıyla başlatılan ve TÜBİTAK tarafından desteklenen uçtan uca yerli ve milli 5G haberleşme şebekesi projesi kapsamında 5G altyapıları için kritik önemdeki çekirdek şebeke, baz istasyonu, 5G'ye özel yönetim, servis ve operasyonel yazılım ürünlerinin yerli ve milli gayret ve alın teriyle geliştirilmesi sürecinde önemli bir eşiği geride bıraktık dedi. Karaismailoğlu 5G teknolojisiyle ilk bağlantıyı gerçekleştirerek açıklamalarda bulundu. Şimdi de yapılan lansmandan bir kesit izliyoruz.
Şebekemizin projesi kapsamında geliştirdiğimiz yerli ve milli ürünlerle ilk 5G sesli iletişimi yüksek müsaadenizle sizin gerçekleştirmenizi istiyoruz.
Bunlar şu anda sizleri 5G kalitesinde yerli milli 5G üzerinden aramaktayız. Açabilir misiniz? Evet. Şu anda bütün ses ve veri haberleşmesi bu proje kapsamında geliştirilen yerli milli tüm ürünlerle yapılmaktadır. Desteklerinden dolayı tüm devlet kuruluşlarımıza, 3 operatörümüze, projede destek veren tüm çalışma arkadaşlarımıza ve OSTİM'e çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Siber korsanlar tarafından ele geçirilen cihazların aynı anda tek bir servise yüklenerek çökmesine neden olan DDoS saldırıları rekora koşuyor. Saldırganların 2021'in ilk çeyreğinde yaklaşık 2.9 milyon DDoS saldırısı başlattığına dikkat çeken Komtera Teknoloji Kanal Satış Direktörü Gürsel Tursun, bu durumun 2020'deki aynı zaman dilimine göre %31'lik bir artışı ifade ettiğini belirtirken, saldırılardan korunmanın yollarını 5 adımda sıraladı. 1. Bant genişliğinizi artırın. 2. Altyapınızdaki yedekliliğe önem verin. 3. Ağ donanmanızı DDoS saldırılarına karşı güçlendirin. 4. Anti-DDoS donanım ve yazılım modüllerine sahip olun. 5. DDoS koruma cihazları kullanın. Araştırmalara göre siber suç ekonomisi dünyada organize suç çeteleri ve devlet destekli yapılarla büyüyor. Siber güvenliğin önemi daha da artıyor. ESET uzmanları geleneksel siber suçlarla devlet destekli gruplara atfedilen saldırılar arasındaki çizginin giderek bulanıklaştığına dikkat çekerek gelecek dönemde tehdit ortamının nasıl şekillenebileceğini inceledi ve şu örnekleri paylaştı. Karanlık ağdaki birçok satıcı artık devlet aktörlerine istismar ve kötü amaçlı yazılımlar satıyor. Devlet destekli saldırılar sadece ısmarlama araçları değil, aynı zamanda çevrim içi satın alınan kötü amaçlı yazılımları da kullanabilir durumda. Bazı devlet saldırıları aktif olarak yarı siber suç organizasyonlarında gelir elde etmeye çalışıyor. Bazı hükümetler üretken siber suç figürleri ve gruplarıyla da bağlantılı. Bazı hükümetler siber suçlara yardımcı olmak için serbest çalışan bilgisayar korsanlarını işe almakla suçlanırken diğer faaliyetlere göz yumuyor. Bazen hükümet ajanlarının ekstra para kazanmaları için Moonlight'a bile izin verildiği öne sürülüyor. ICTMEDIATV'den gün özetiyle sizlerleydik. Yarın sabah gündemiyle yeniden görüşene dek hoşça kalın.